Bir zamanlar toz ve veri olarak göz ardı edilen yıldızlar arası nesne üç I Atlas artık öyle davranmıyor. Dönüşü sabitlendi. Yörüngesi yerçekimine karşı düzeliyor. Telemetri artık gürültü değil, ritmik, yapılandırılmış, kasıtlı. Astronomlar hareketten çok koordinasyona benzeyen denklemler üzerinde tartışıyorlar. Bu yapay değilse fizik yalan söylüyor demektir. Eğer öyleyse üç gözlü Atlas'ın hikayesi bizim asla tanık olmamamız gereken bir bölüme girmiş demektir. Sistem kilidinde bir bayrak. Uyarı teleskopla başlamadı. Zaman damgasıyla başladı. Evrensel saatle iki kırk üçte Hawaii'den gelen Alas araştırmalarının gece beslemesinden soluk bir nesne kaydı. Otomatik ekranda mütevazı bir bayrak bir T L S iki bin yirmi beş R iki olarak göründü. Satır, yüzlerce diğer satırın, pikselin, koordinatın, hızın yanından geçti. Özel bir şey yoktu. Ama program durdu. Hareket bilinen hiçbir yörünge yoluna uymuyordu. Hız çok yüksekti. Vektör çok dikti ve kalıntı, hata çok temizdi. Göz ardı edilemezdi. Birkaç dakika içinde sistem onu sınırsız olarak etiketledi. Bu tek kelime onu rutin tespitlerden anomaliye taşıdı. Gökyüzümüzü geçen ama yıldızımıza ait olmayan bir nesne. Atlas, diğer güneşlerden gelen gezginleri bulmak için yapılmamıştı. Görevi savunma, yakın dünya ortamını haritalama, çok yakına sürüklenebilecek zayıf tehditleri izlemeydi. Her gece ikiz pozlamalarla gökyüzünü tarar, hareket ve olasılık ile ışık noktalarını birbirine bağlar. Binlerce aday gürültü içinde kaybolur. Sadece birkaçı isim alır ama bu nesne kare kare devam etti. Yörünge, güneşe bağlı bir eğriye yerleşmeyi reddetti. Matematiksel hesaplamalar, güneşin onu asla geri alamayacağını gösteriyordu. Aloha Dağı'nın zirvesine şafak vakti ulaştığında veriler çoktan yayılmıştı. Bağımsız teleskoplar soluk izi doğruladı. Soluk, bulanık ama sabit. Koordinatlar mükemmel bir şekilde uyuşuyordu. Bu bir enkaz değildi. Bir uydu da değildi. Neredeyse otuz kilometresi hızla geçen bir şeydi. Burada doğmuş herhangi bir şey için çok yüksek bir hız. Küçük gezegen merkezi öğleden önce iç bültenini dağıttı. Manşet yok, resim yok, sadece sistemimize ötesinden bir ziyaretçinin girdiğine dair sessiz bir bildirim. Resmi isim geçerli olacaktı ama arkasındaki tedirginlik de öyle. Bu tesadüfen bulunduysa kaç tane daha kayıt Kayıt edilmeden, tanınmadan ve kimse bakmayı düşünmeden önce gökyüzümüzü geçip gitmişti. O gece kimse yukarı bakmadı. Keşif, ağ dışındaki kimse onun varlığından haberdar olmadan önce küçük gezegen merkezine ulaştı. Sessiz bir elektronik genelge, fotoğraf yok, basın manşeti yok, sadece koordinatlar, parlaklık ve geçici etiket üç Atlas. Bildirim Cambridge ve Tokyo'daki sunucularda dolaşırken, dünya sanki yeni bir şey olmamış gibi dönmeye devam etti. Alarm yok, yayın yok. Bülteni okuyan astronomlar bile bunu kalibrasyon çalışmaları arasında yaptılar. İnsanlık tarihine üçüncü bir yıldızlar arası nesnenin kaydedildiğinin yarı farkında olarak. Yıldızlar arası keşifler görkemli bir şekilde gerçekleşmez. Sayılar komut satırına yazılan geçici veriler olarak gelirler. Bildirimin ardından geçen ilk on iki saatte tek izleyici ağın kendisiydi. Otomatik teleskoplar pozlama tablolarını ayarlıyor, gözlemevleri izleme süresi taleplerini sıraya koyuyordu. üç. Ben zaten zayıflamıştım. Parlaklığı on dokuza doğru düşüyordu. Herhangi bir gecikme onu gökyüzünün gürültü seviyesinde kaybetmek anlamına geliyordu. Bir sonraki gözlem penceresi dardı, nesne çoğu optik aletin takip edemeyeceği kadar güneşin parlaklığına yaklaşmadan sadece birkaç gün önceydi. O gece onu yakalayan birkaç teleskop bunu yorgunluktan yaptı. Operatörler diğer görevlerin arasında kısa pozlamaları bir araya getirdiler ve dünyaya yakın asteroidler için oluşturulmuş sistemleri ölçtüklerinden daha hızlı hareket eden bir şeye yönlendirdiler. Sonuçlar yetersizdi ama gerçekti. otuz kilometre vere hızla yıldızlar arasında süzülen bir ışık tehdidi. Her kare algoritmanın fısıldadığını doğruladı. Nesne bağlanmamış, yaklaşmakta ve görüldüğü anda hemen uzaklaşıyordu. Kontrol odalarının dışında hiçbir şey değişmedi. Şehir ışıkları aynı ufku aydınlatıyordu. Uçaklar her zamanki rotalarını izliyordu ve kimse yukarı bakmıyordu. Başka bir yıldızdan gelen bilinen üçüncü haberci, dünyanın çevresinden geçiyordu ve sadece bir avuç insan teleskopu doğru koordinatlara yöneltmeyi biliyordu. İlk iç özet dolaşıma girdiğinde, Hawaii'de akşam geç saatler, Avrupa'da ise sabahın erken saatleriydi. Dünyanın dört bir yanındaki gelen kutularında yeni bir konu başlığı belirdi. Üç göz atlası ön parametresi onaylandı. Fotoğraf eklenmemişti. Acil bir durum belirtilmemişti. Sadece gökyüzümüzün yine geçildiğine dair küçük bir not vardı. Panik içinde ışık toplandı. Onay bir yarışa dönüştü.
Tanım kamuya açıklandığında küresel teleskop ağı uyanmaya başladı. Kanarya Adaları, Şili, Güney Afrika ve Japonya'daki robotik gözlemevleri zamanla yarışıyordu. Geçen her saat üç Atlas'ın güneşin parlak ışığına daha da yaklaşacağı anlamına geliyordu, en iyi optik sistemler bile onu kaybedebilirdi. Acil durum duygusal değildi. Yörünge mekaniğiyle ilgiliydi. Nesne o kadar hızlı hareket ediyordu ki, ardışık geceler arasında konumu binlerce kilometre değişiyordu. Herhangi bir gecikme, herhangi bir bulut onu ulaşılamaz hale getirebilirdi. Fotonlar para birimi haline geldi. Her gözlemevi elinden geleni topladı. Şafak sökmeden önce birkaç saniyelik pozlama sensörde soluk bir iz bırakıyordu. Görüntüler neredeyse aynı görünüyordu. İnce, özelliği olmayan toz renginde. Ancak verileri aktaranlar için her piksel önemliydi. Bir araya getirildiğinde sinyal gürültüdeki yapıyı ortaya çıkarmak için yeterli düzeyde yükseldi. Döndükçe ritmik olarak titreşen, hafif asimetrik bir parlaklık. Dramatik değildi. Ölçülebilirdi ve ölçüm her şeydi. Fotometri ekipleri gece boyunca çalışarak hareket bulanıklığını ve atmosferik saçılmayı düzelttiler. Yazılım, faz açısını ayarlayarak, tutarlılık arayarak dönme süresini modellemeye çalıştı. Mükemmel olmasa da kalıcı bir model ortaya çıktı ve üçün kırık bir kaya gibi serbestçe yuvarlanmadığını gösterdi. Parlaklığı, şekli veya belki de yüzeyi geometri taşıyormuş gibi dalgalanıyordu. Bu ayrıntı tek başına gözlem stratejisini yeniden tanımlayacaktı. En iyi aletlerle bile veri akışı hızla azaldı. Nesnenin görünür parlaklığı on dokuzun ardından yirminin altına düştü. Önce daha küçük teleskoplar pes etti. Sadece en büyük aynalar, Hubble, Gemini North ve birkaç adaptif optik dizisi onu takip etmeye devam edebildi. Araştırmacılar acil durum planlaması için dilekçe verdiler ve diğer bilim programları için ayrılmış pencerelere üç göz sıkıştırdılar. Çoğu için ödül, sensör gürültüsünden farksız görünen bir bulanıklık oldu. Ancak astronomide ısrarlılık bir keşif demektir. Üçüncü gözlem gecesinin sonunda gökyüzü araştırma günlükleri üst üste binen koordinatlar ve pozlama zaman damgalarıyla doldu. Little Light üç i'nin verdiği bilgiler zaten kataloglanmış, paylaşılmış ve arşivlenmişti. Gerisi modele bağlıydı. Şu an için yapabilecekleri tek şey verileri toplamak ve evren ziyaretçisini geri almadan önce bir sonraki veri dizisinin gelmesini ummaktı.
Davranışsız geometri. İlk ölçümler geldiğinde birisi bunları grafik haline getirene kadar anlamlıydılar. Yörünge, kaçış hızıyla tutarlı bir çıkış açısı olan, birin biraz üzerinde bir yıldızlar arası eksantriklik tanımına uyuyordu, ancak daha küçük ayrıntılar uyuşmuyordu. Fototrik eğri, beklenen dönüş hızıyla uyuşmayan, tekrarlayan zirveler gösteriyordu. Bunu düzeltmek için önerilen her model, kalıntıları daha da kötüleştiriyordu. Üç Atlas, doğal olmayan bir şekilde iyi hareket eden doğal bir cisim gibi görünüyordu. Standart kuyruklu yıldız dinamiğinde böyle bir model genellikle süblimasyona kadar uzanır. Güneş ışığı bir tarafı diğerinden daha fazla ısıttıkça gaz püskürmeleri dengesiz bir şekilde serbest kalır ve nesnenin dönüşünü değiştiren hafif itmeler üretir. Ancak üçlü, görünür malzeme yaymıyordu. Spektral okumaları düzdü, neredeyse sterildi. Su için sivri uçlar yoktu, karbondioksit izi yoktu. Yoğun maruz kalma altında bile çevredeki alan temiz kalıyordu. Ham karelerde görünen sadece nesnenin kendisiydi. Yansıyan güneş ışığının çekirdeği, ondan hiçbir şey çıkmıyordu. Anormallik sadece parlaklık değildi, kontrolüydü. Yörünge yeniden hesaplamaları yapıldı. Jet Propulsion Laboratory ve Avrupa Uzay Operasyon Merkezi'nden analistler, bağımsız veri akışlarını karşılaştırdılar ve her biri sekiz yıl önce Oumuamua'nın geçişi sırasında herkesi şaşırtan aynı yerçekimi dışı ivmeyi doğruladı. O kadar büyük değildi ama oradaydı. Tahmin edilen yörüngeden yavaş, sabit bir sapma sadece radyasyon basıncıyla açıklanamazdı. Kontrol edilen her parametre başka bir çelişkiye yol açıyordu. Matematiksel hesaplamalar geliştikçe hareket bir kayaya daha az benziyordu. Yine de kimse bir niyet olduğunu iddia etmedi. Profesyonel kanallarda itme gücü veya manevra gibi kelimeler hiç kullanılmadı. Ton klinik kaldı. Kalıcı radyal sapma, süblimasyon olmayan ivme, düşük albedo yansıtma. Ancak bu kısıtlamanın arkasında bir kabul vardı. Arka arkaya iki yıldızlar arası ziyaretçi aynı kuralları çiğnemişti. İlk önce Oumuamua, şimdi de üç. İlkini bir tesadüf açıklıyordu. İkincisi ise istatistikleri zorlamaya başladı. Hafta sonuna kadar veri sayfaları revize edilmiş yörüngelerle doldu, her biri aynı inatçı şekle çizildi. Nesne geometriyi takip ediyordu ama davranışını değil. Yolu mükemmeldi, mantığı yoktu. Bilimin açıklayabildiği şeyi açıkladı.
Açıklayamadığını ise tekrar ölçtü, ondalık sayının bir yerinde evrenin hala kendisi gibi davrandığının kanıtının yatmasını umarak. Konuşmayı reddeden spektrum. Görüntüleme verileri sınırlarına ulaştığında astronomlar ışığın kendisine yöneldiler. Soru basitti. Eğer üç göz atlası tipik bir kuyruklu yıldız değilse neyden oluşuyordu? Spektroskopi bu soruyu cevaplamalıydı. Işığı böl, parmak izini oku, çizgileri eşleştir. Her element, her molekül bir iz bırakır. En sönük ziyaretçiler bile renklerle hikayelerini anlatır. Ancak Gemini North ve Nordic Optik Teleskop'tan ilk spektrumlar geldiğinde grafikler neredeyse boştu. Nesneler ışığı yansıtarak düz bir eğime dönüştü. Emisyon zirveleri yoktu, kimyasal izler yoktu. Bileşimini ortaya çıkarmak için ne yeterince parlak ne de yeterince reaktifti. Sıradan kuyruklu yıldızlarda güneş ışığı çekirdeğin etrafındaki gazı uyararak siyanür, karbon ve su buharından oluşan net bantlar oluşturur. Tree bunların hiçbirini göstermiyordu. Sessizliği yokluk değildi. Meydan okumaydı. Ekipler daha uzun pozlamalar, daha geniş filtreler, kızılötesi taramalar denedi. Gürültü arttı ama hikaye değişmedi. Spektrum sessiz kaldı. Işığı saçacak uçucu jetler yoktu, kenarları bulanıklaştıracak toz kuyruğu yoktu. Üçü kaplayan yüzey malzemesi ne olursa olsun kilitlenmiş gibi görünüyordu, perihelyonda bile süblimleşmek istemiyordu. Havalandırmayı reddeden bir kuyruklu yıldız bir çelişkidir. Bir kuyruklu yıldız gibi hareket eder, ancak taş gibi nefes alır. Teoriler hızla ortaya çıktı. Bazıları yıldızlar arasındaki uzun yolculuğu sırasında kozmik radyasyonla sertleşmiş karbon bakımından zengin bir kabuk olduğunu öne sürdü. Diğerleri, tespit edilemeyecek kadar zayıf bir şekilde buharlaşan egzotik buzlar, hidrojen veya nitrojen olduğunu öne sürdü. Hiçbiri tam olarak uymuyordu. Ancak veriler başka bir alternatif sunmuyordu. Görünür bir egzoz olmadan yerçekimi dışı bir kuvvet, ince bir şeyin iş başında olduğunu ima ediyordu. Görüntülenemeyecek kadar düzgün bir gaz çıkışı veya henüz modellenmemiş fizik. Takip eden toplantılarda heyecan yerini hayal kırıklığına bıraktı. Nesnenin hikayesini ortaya çıkarmış olması gereken zayıf izler onu silmişti. Konuşması gereken grafik sessiz bir düz çizgi çizdi. Alet kayıtları her şeyin çalıştığını, hata marjlarının küçük olduğunu ve kalibrasyonun kusursuz olduğunu gösteriyordu. Yine de hedef hiçbir şey sunmuyordu. üç. Güneş ışığını külle kaplı bir ayna gibi yansıtıyordum ve sadece ne kadar az bilinmek istediğini ortaya koyuyordum.
Konsensüs kırılması. Veriler topluluğu birleştirmeliydi. Bunun yerine onu bölmüştü. Spektral sessizliğin ardından birkaç gün içinde iç tartışma konuları iki kampa ayrılmaya başladı. Bir taraf sabırlı olmayı, daha fazla gözlem yapmayı, daha fazla modelleme yapmayı, henüz olağanüstü bir şey olmadığını ısrarla savunuyordu. Diğer taraf aynı kanıtları okudu ve yıllar öncesinden tekrarlanan bir model gördü. Küçük, düzgün bir ivme, görünür bir gaz çıkışı yok ve sadece ışık eğrilerinden çıkarılan bir şekil. Three Atlas'ı rahatsız edici bir şekilde tanıdık geliyordu ve bu tanıdıklık insanları savunmaya itti. Harvard Smithsonian Astrofizik Merkezi'nde bir araştırmacı üç T I'nin yörüngesini Oumuamua'nın yörüngesiyle karşılaştıran özel bir notu dolaşıma soktu. Not temkinli ama keskin bir tondaydı. İkinci bir süblim olmayan hızlanma vakası mevcut yorum dinamiklerinin yeniden değerlendirilmesini gerektirecekti. Sızdırıldığında satır iki kez kırmızı ile çizildi. Yazar uzaylılardan bahsetmemişti. Bahsetmelerine gerek yoktu. İma, diğer tüm gözlemevlerinden binlerce temkinli açıklamanın yapılmasına yetti. NASA'nın küçük cisim ekibi ertesi sabah bir güncelleme yayınladı. Ölçülü, düşünülmüş, her kelimesi daha sonra bağlamından çıkarılabilecekmiş gibi yazılmıştı. Ajans, doğal açıklamalara olan güvenini yeniden teyit etti ve üç O I'yi yıldızlar arası enkaz modellerini iyileştirmek için değerli bir fırsat olarak nitelendirdi. A I, bu tonu yansıtarak tüm yerçekimi dışı sapmaların makul doğal varyans sınırları içinde kaldığını ekledi. Mesaj açıktı. Merak kabul edilebilirdi. Spekülasyon ise kabul edilemezdi. Perde arkasında e-postalar daha az uyumlu bir hikaye anlatıyordu. Araştırmacılar gece geç saatlere kadar ham dosyaları ve yarı tamamlanmış denklemleri paylaşarak albedo varsayımları ve termal katsayılar hakkında tartışıyorlardı. Her düzeltme bir sorunu çözüyor, başka bir sorun yaratıyordu. Gaz çıkışı görünmüyorsa eğriyi hangi kuvvet şekillendirebilirdi? Radyasyon basıncı çok zayıfsa geriye başka ne kalıyordu? Kimse itiş gücünden bahsetmedi. Ama bu kelime cevaplar arasındaki her sessizlikte havada asılı kalıyordu. İç tartışmalar öfkeli değildi, sadece yorucuydu. Bilimsel yöntem şüpheyi gerektirir ama tekrarlama tedirginlik yaratır. İki yıldızlar arası ziyaretçi on yıldan kısa bir sürede aynı kural kitabını çiğnemişti. Resmi rapor daha fazla araştırma yapılması gerektiğini söylüyordu. Gayri resmi olarak araştırmacılar bunun ne anlama geldiğini zaten biliyorlardı. Henüz bir açıklama yoktu ve kimse bu cümleyi ilk yazan olmak istemiyordu. Cassis, Hubble ve hareket sorunu.
İzlemenin ikinci haftasında dünyadaki teleskoplar neredeyse üç göz atlasını kaybetmişti. Büyüklüğü yirmiyi geçerek görünürlük sınırının ince kenarına kaydı. Kalan umut atmosferin üzerindeki aletlere bağlıydı. Dünyayı izlemek için yapılmış makineler geçen parçaları değil. Mars'ın etrafında dönen E S A'nın iz gazı yörüngesi, gezegenin kanyonlarını ve sırtlarını haritalamak için tasarlanmış Cassis adlı bir kamera taşıyordu. Asla yıldızlar arası nesneleri avlamak için tasarlanmamıştı. Ancak Ekim iki bin yirmi beşte görev ekibi yine de onu yeniden programladı. Cassie hareketi doğrudan izleyemiyordu. Sistemi yıldızlar arasında otuz kilometre hızla hareket eden nesneler için değil, sabit manzaralar için tasarlanmıştı. Mühendisler doğaçlama bir çözüm buldu. Kısa pozlama, sıralı görüntüleme, hedefin tahmin edilen konumunun kare arasında hafifçe kaydırıldığı bir adım ve umut yöntemi. Sonuç, kasıtlı bir bulanıklık, yıldızların oluşturduğu ızgaradan geçen gri bir çizgiydi. Kamuoyuna göre bu bir başarısızlık gibi görünebilirdi. Bilim adamları için ise ışığın doğru koordinatlara ulaştığının kanıtıydı. Kareler geri geldiğinde neredeyse soyut görünüyorlardı. Nesne zar, zor bir iz bırakıyordu. Ancak leke bir yapı taşıyordu. Ön kenar kuyruktan daha keskin görünüyordu. Bu da bir simetriyi, belki bir dönüşü, belki başka bir şeyi ima ediyordu. Hubble Uzay Teleskobu birkaç gün sonra başka bir araştırma programından ödünç alınan zamanı kullanarak bunu takip etti. Sonuçları Cassis ile aynıydı, bulanık ama tutarlı bir bulanıklık. Her iki cihaz da ardışık pozlamalarda aynı parlaklık ritmini gördü. Görüntü analistleri çizgileri piksel piksel karşılaştırmaya başladı. Ön ve arka uçlar arasındaki parlaklık değişimi düzenli aralıklarla tekrarlanıyordu ve çok düzgündü, göz ardı edilemezdi. Bu desen, üç gözün kaotik bir şekilde dönmek yerine sabit bir eksen üzerinde döndüğünü gösteriyordu. Çoğu kuyruklu yıldız gaz çıkışı ile periyot değiştirerek düzensiz bir şekilde döner. Bu ise öyle değildi. Dönüşü sabit, düzgün ve kasıtlıydı. Yıldızlar arası hızda bile dengeliymiş gibi davranıyordu. Çoğu kişi için görüntüler dikkat çekici değildi. Yeni bir şey göstermiyorlardı, sinematik değillerdi, sadece karanlıkta ışık çizgileriydiler. Ancak bu çizgilerin içinde veriler sessiz bir gerçeği anlatıyordu. Hareket her zaman şekli ortaya çıkarmaz. Bazen niyetin yokluğunu ortaya çıkarır. Artık onu tahmin etmeyi bilmeyen bir evrende mükemmel bir şekilde hareket eden bir nesne.
Revizyon geçmişi. üç i Atlas için ilk yörünge çözümü ancak bir hafta sürdü. İkincisi de çok daha uzun sürmedi. Her yeni ölçüm bir güncelleme gerektirdi. Ve her güncelleme tarihi yeniden yazmak için oluşturulmamış veri tabanlarında dalgalanmalara neden oldu. iki bin yirmi beş yılının Ekim ortasına kadar küçük gezegen merkezi yörünge, parlaklık ve dönem verilerini düzelten beş ayrı genelge yayınladı. Her revizyon modeli bir öncekinden biraz daha uzaklaştırdı ve bilim insanlarını bir paradoksla baş başa bıraktı. Rakamlar ne kadar doğru hale gelirse hikaye o kadar istikrarsız görünüyordu. Pratikte bu düzeltmeler sıradan bir bakımdı. Kozmos asla ilk taslağa uymaz. Ancak bu sefer düzenlemeler tedirginlik yarattı. Veri günlüklerinde açıklanamayan sapmaların yanında uyum iyileştirildi gibi notlar görünüyordu. Burada bir derece fraksiyonu, orada saniye fraksiyonu. Sapmalar küçüktü ama tutarlıydı. Her zaman aynı yönde eğilimliydi. Bağımsız gözlemevleriyle çapraz kontrol edildiğinde sapmalar devam etti. Bunlar ekipman hataları değildi. Nesne tahminlere uymayı reddediyordu. Avrupa Uzay Operasyon Merkezi'nde analistler içeride Revizyon iki buçuk bir olarak bilinen vakaları, Hubble'ı ve yer tabanlı izleri birleştiren veri setini derlediler. İyileştirilmiş çözüm görünen anomalileri azalttı ama ortadan kaldırmadı. Nesne hala tamamen yerçekimsel yörüngeden biraz sapıyordu. Gaz çıkışı teorisi matematiksel olarak geçerliydi. Ancak spektrum hala gaz göstermiyordu. Düzeltilen her dosya için başka bir satırın açıklamaya ihtiyacı vardı. Bazıları güneş ışığının ısı olarak yayılan yavaş ve ince itişi olan termal geri tepmeyi şüphelendirdi. Diğerleri ise teleskoplar arasındaki veri enterpolasyonunun sistematik bir ön yargı yarattığını düşündü. Hiçbir açıklama tüm tarafları tatmin etmedi. Düzeltmeler çoğaldıkça yorgunluk riski de arttı. Ekipler üç gözü ne kadar kesin tanımlamaya çalışırsa istatistiksel kesinlik altında o kadar bulanıklaşıyordu. Güncellemeler biriktikçe veri tabanı birbiriyle çakışan çözümlerle doldu. Her biri zaman damgası taşıyordu ve her biri kendi referans çerçevesi içinde teknik olarak doğruydu. Kamuoyuna sunulan son sürüm, iç sistemi terk eden düzgün, temiz bir yay gibi görünüyordu. Özel olarak günlükler daha karmaşık bir hikaye anlatıyordu. Dikkatli düzeltmelerin izleri kimsenin gerçekte ne kadar az anladığını maskeliyordu. Resmi açıklama basitçe yörünge çözümü iyileştirildi şeklindeydi. Bu cümleyi haftalarca yeniden yazanlara göre bu sonuçtan çok itirafa benziyordu. Sinyal sessizlik oranı.
Gözlemin bu aşamasında üç göz atlası hala gökyüzündeki yerini koruyor, soluk, izlenebilir ve zor. Onu görüntülemek için yapılan her yeni girişim daha uzun pozlama süreleri ve daha keskin zamanlama gerektiriyor. Ham karelerde veriler arka plan gürültüsünden sinyali çıkarmak için kare kare istiflenene kadar neredeyse görünmez görünüyor. Bir zamanlar yıldızların üzerinde keskin bir çizgi olan şey, yumuşak ve belirsiz bir iz haline geldi. Nesne hala orada, ancak onu kanıtlama çabası her gece gözlemle birlikte daha da zorlaşıyor. Küçük teleskopların çoğu izleme taleplerini daha büyük tesislere devretmiştir. Nesnenin görünür parlaklığı, dünya yüzeyinden incelenebilecek sınırlara yakındır. Hala onu izleyen birkaç gözlemevi, Gemini North, Mount Lower ve seçkin Avrupa istasyonları istatistiksel kesinlik sınırında olan tespitler bildiriyor. Her onay katmanlar halinde işleme gerektirir. Her kare, karanlık gürültü, atmosferik saçılma ve yıldız kayması açısından doğrulanır. Ancak tutarlılık devam eder. Nesne, yörünge modellerinin öngördüğü şekilde hareket etmeye devam ediyor. Yeni düzensizlikler, ani sapmalar yok, sadece ölçülebilir hassasiyetin yavaşça azalması var. Zayıf ışık, onu bulanıklaştıracak toz veya gaz olmadan hala net bir şekilde yansıyor. Değişen şey, sinyal ve sessizlik arasındaki oran. Yakalanan her foton, sanki evren sunduğu az sayıdaki kanıtı geri alıyor gibi, ödünç alınmış gibi hissediliyor. Bugünlük bu kadar. Aşağıdaki yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın.